Ee, evet Ömer Faruk bu arada heh, ses görüntü canlı yayına gidecektir dost. Hoş geldiniz. Ne aramıştın?
Biliyorum biliyorum. Kolay gelsin.
Evet.
Ee, FIFA yirmi üç var mı acaba sizde?
Hoş geldin. FIFA yirmi üç. Ee, hemen bir bakalım şöyle gidip de. Hmm. FIFA yirmi üç demiştiniz değil mi?
Evet evet.
Tamam. Nerede bu? Heh, şu mu?
Aynen.
Tamamdır dostum. Ee, FIFA yirmi üç. Hemen bir e, kontrol yapalım ama ilk öncesinde söylemem lazım. Benim şu anda e, şöyle söyleyeyim. Evet dostum, şöyle bir şey var. Ee, şöyle bir durumumuz var. Ben şimdi hemen satmaktansa, eğer senin için uygunsa bilmiyorum ama ben ilk önce bir chatten ve internetten bir fiyat kontrolü yapacağım oyun için. Ardından ee, değerlendiririz. Buradan almak istersen elden verebilirim. Yoksa Letgo ve sahibinden ikinci el olaraktan daha ucuza alabilirsin. Ama ilk önce ben bir şimdi bir sorayım.
Tabii tabii tabii.
Evet arkadaşlar, aranızda FIFA yirmi üç satan var mı?
Tabii tabii tabii.
Temiz. Ee, sahibinden iş ilan numarasını atsın. Ee, dostum el- elden almak istemiyorsan eğer, daha ucuza istiyorsan, ikinci el istiyorsan eğer, ee, şöyle söyleyeyim sana. Sen bana numaranı ver. İlla ki e, atan olacaktır. Ben sana paylaşayım.
Tamamdır o zaman ben size numaramı vereyim.
Tamamdır, hemen alalım. Şöyle ben size uzatayım hemen, kaydedersen. Hemen bana bir yaz. Şöyle tamam. Tamamdır, tamamdır dost. İyi günler. Kolonya vereyim istiyorsan.
Yok gerek yok, kolay gelsin.
Tamamdır, iyi günler.
İyi günler.
Evet, evet dostlar. Evet, eee, kulaklıklı bebek. Kulaklıklı bebek, ben şu anda PlayStation beş satmıyorum hayatım. Eee, ama şu an ikinci el temizinden on beş on altı bin lira civarında bulursun.
Yo, kardeşim gel buraya gel.
Buyur dost.
Kardeşim dışarı gel.
Yo yo sen gel.
Bir şey konuşacağız ya, bir dışarı gel dışarı.
Yo sen gel. Ses görüntü canlı yayına gidecek. Sen buraya gelir misin lütfen?
Ya kardeşim bir dışarı gel ya.
Sen buraya gelmeden ben seninle konuşmam.
Ya kardeşim bir dışarı gel ya, bir şey konuşacağız.
Bak ses görüntü canlı yayına gidecektir. Bak dükkan dışında çıkmam.
Ya tamam kardeşim sen bir dışarı gel.
Tamam dostlar, iki saniye sizi bekleteceğim.
Kardeşim bir dışarı gel ya.
Geliyorum hemen.
Ya kardeşim gelsene, niye gelmiyorsun? Ya bak ben diyorum ki sen benim babamı niye arıyorsun?
Tamam. Ya bak iki haftadır iki haftadır otelden iki haftadır otelden su akıyor.
Sen beni arasana. Ya bak tamam kardeşim bak sen benim babamı niye arıyorsun?
Bak benim maddi ve manevi, bak sesini yükseltme. Sesini yükseltme ilk önce. Bak benim maddi ve manevi zararım var. Senin o sunan. Ben avukata başvurdum. Babanı da aradım.
Ya tamam kardeşim polisi molisi niye arıyorsun kardeşim sen ya?
Yaptırmayacaksın siz herhalde. E, benim umurumda değil. Ben seninle muhatap olmuyorum. Avukatım seninle bilgiye geçecektir. Tamam mı? Ben o kadar söylüyorum sana.
Ya bak Allah Allah kardeşim bak ben sana ne diyorum? Sen sen babanı polisi niye arıyorsun lan?
Bak sesini yükseltme. Bak seni iki defa uyardım. Bak sesini yükseltme. Bak lanlı manlı kulaş bulaş bak. Lanlı ulanlı konuşma benimle. Dükkandasın, sesini de yükseltme.
Ya bak şimdi dükkanını yıkarım ha.
Ben sana ne dedim?
Arkadaşım sen kimsin? Kimin dükkanına yapıyorsun?
Sen benimle ilgilen dedim. Sen beni ara dedim beni. Babamı niye arıyorsun?
Ben bilmiyorum. Ben aradım seni. Seni de aradım. Babanı da aradım. İkiniz de yaptırmıyorsunuz. Ben avukatıma bak.
Ben senin babanı arıyor muyum kardeşim?
Artık arayamazsın zaten. Babam seninle konuşmuş. Babamı da söyledim. Babam sizinle konuşmuş. Yapacak bir şey yok. Olsun.
Tamam kardeşim. Bak beni tahrik etme kardeşim.
Ben yani ben seni tahrik etmiyorum.
Beni tahrik etme.
Sen tahrik oluyorsun ya.
Ya bak orospu karı gibi davranıyorsun ya.
Arkadaşım ayrıca sesini de yükseltme bak.
Orospu karı gibi davranma.
Bak dilini düzgün kullan. Bak diline hakim ol, dükkandasın.
Lan bak beni deli etme ha.
Sesini de bana yükseltme. Ya çıkar mısın?
Tamam kardeşim sen bir dışarı gel ya.
Çıkar mısın? Çıkar mısın? Senin avukatın.
Sen bir dışarı gel ya.
Çık, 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 çık dükkanımdan çık.
Al.
Çık, polis arayacağım bak yoksa.
Tamam sen göreceksin abi.
Avukatıma bildireceğim seni.
Tamam. Tamam tamam.
Aa, eyvallah abi.
O orospu çocuğu.
Abi dükkan bombalıyor.
Aa, dükkanımı bombalıyor. Amına kodumun oğlu.
Sinekli dükkan.
Evet, ee, bakalım. Devran Ünal beş T L göndermiş, sağ ol dostum. Çok sağ ol. Necati Ünal yirmi T L göndermiş. Oğlum sizin yayınlarınızı sürekli seyretmekte. Kredi kartımdan dün para çekmiş. Olsun. Sizin gibi bir beyefendiye yirmi T L'mizde beş T L'mizde feda olsun demiş. Sağ olun. Eee dostum dediğim gibi PlayStation dört kalın kasaları beş bin altı bin lira civarında piyasada çok temiz bir şekilde bulabilirsin. İkinci el olaraktan. Xbox abi, Xbox'ları bilmiyorum. Hiç çalan olmasın. Xbox'ları bilmiyorum.
Selamünaleyküm.
O aleykümselam dost. Sana istiyorsan bir şey verebilirim.
Kolonya olur abi, olur. Ama abi önce şu elimde bir tane P S P vardı abi.
Kolonya hemen şöyle buyur.
Onu ne yaparız abi P S P?
P S P dostum, P S P'yi e, ikinci el satman daha şey yani kendin satman daha iyi. Daha yüksek fiyatı satarsın. Benim alacağım fiyatı söyleyeyim ben sana iki bin üç bin civarı.
Abi vallahi şu an nakit istiyorum ama yani Trendyol'da ve sahibinden dört bin lira civarı var abi. Ben dört binden aşağı satmam yani.
Yani ben sana söyleyeceğim s- fiyatı söyleyeyim yani iki bin üç bin civarı benim vereceğim fiyat sana söyleyeyim, benim de kar etmem lazım. Ee, istersen ar- ar- arkadaşlar aranızda var mı?
Abi chatte ne diyorlar? Arkadan biri geçti falan bir şey diyorlar da tam anlamadım abi.
Ee, troller gelmiş. Ee, ses görüntünün canlı yayında olacağını söylemiş miydim ben size?
Söylemişsiniz abi, sıkıntı yok.
Tamamdır. Evet dostlar, alacak varsa sahibinden numarası oluşturursanız, ilanınızı oluşturursanız bana numaranızı verin.
Abi!
Hatta bir... Ne oluyor lan amına koydum oğulları? İn lan aşağı amına siktim çocuğu. Gel kardeşim bana bakayım. Allah'ını siktimin oğlu. İn lan aşağıya. Artık in aşağıya amına koyayım. sekiz tane şat vurdum amına koyayım sana. İn aşağıya kill çek amına koydum oğlu artık kill çek lan. Lan kill çeksene amına koyayım. Lan kill çeksene amına koydum oğlu.
Ya kanka ben <laughs> yanlışlıkla sıktım. Siz niye sıkıyorsunuz?
Ben kamerana saldırıyorum.
Kanka amına koyayım seksen tane adam.
La bu, la bu Kadir'in tipi çok komik.
Aa! Aa! Aa!
Kanka yanlışlıkla
Konsol oyun keşfettim
Neyse abi,
sıktım ben ya.
fren bastı.
e, P S P satımına devam edelim abi.
P S P satımına devam edelim dost. Evet dost, e, P S P satımına devam edelim. En son numaranı istemiştim. E, sen bana, ben şuraya hemen sana numaramı göstereyim. Sen bunu kaydet. Mesaj at bana. E, arkadaşlar e, ilan numarasını ben chat'e sabitlerim. Tamam mı? Hadi kardeşim görüşürüz Allah. Gençler Tofaş Şahin'i ben bir bineyim de gideyim ya bari.
Öldüm mü ben ya?
Ömer Faruk, e, PlayStation dört Pro kalın kasalar e, şu anda piyasada dört bin beş bin T L civarında. İkinci el temizleri altı bin yedi bin olabilir. Birazcık tuzlu piyasa. Evet, e, hoş geldin dostum. Ses görüntü canlı yayına gidecektir, haberin olsun. Kanka konuşsana, mikrofonu kapalı, mikrofonu kapalı.
<laughs> Dost mikrofonun kapalı dost.
Kanka benim mikrofon mu kapalı?
Mikrofonu kapalı dost.
İki saattir kardeşim dışarı gelsin.
Evet Sado Baba demiş abi satın alım yapmıyorum kardeşim. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah'ını s**.
Oğlum ne oluyor lan? Ananı sikerim ha lan. Lan.
Oliver Page.
<laughs>
<laughs>